Herkese günaydın, merhabalar. Yayınımıza hoş geldiniz. Günaydın Banu Hanım, nasılsınız?
İyiyim, çok sağ ol Roni. Hayırlı cumalar.
Haftanın hayırlı cumalar.
Evet.
Haftanın son işlem günü, haftayı tamamlıyoruz. Yine aslında yoğun denilebilecek bir haftaydı. Global piyasalarda ABD'de önemli verileri takip ettik bu hafta. TÜFE verisi, dün üfe verisi. Bugün de yurt içinde bir takım veriler var ve bunlara ek olarak da yurt içinde bilançoları takip etmeye devam ediyoruz.
Doğru diyorsun. Gerçekten hem yurt içi hem yurt dışı, hem makro tarafta hem mikro tarafta çok fazla haber akışının olduğu bir dönem.
Evet.
Hepsini böyle kısaca toparlamaya çalışalım. ABD enflasyon verileri yüksek geldi bu hafta.
Hı hı.
Hem önceki gün hem dün TÜFE ve üfe verileri beklentilerin biraz üzerinde geldi.
Evet. Hı hı.
Bununla beraber 2025 yılında Fed'in faiz indirimi yapmasına yönelik beklentiler, oranlar azalmış oldu.
Oldu.
Daha az sayıda faiz indirimi gelebilir beklentileri var. Ve hatta hatırlarsan önceki gün faiz arttırımına gerek kalacak mı yorumları bile yapılıyordu.
Hı hı.
O yüzden o tarafta çok şey değil, olumlu sinyal yok diye söyleyelim. Ama bir taraftan ne var? Trump konusu ve jeopolitik riskler konusu var.
Evet.
Trump konusu bir taraftan belirsizlik gibi ben yansıyor bana ama bir taraftan da hani korkulduğu kadar yüksek ve hızlı tarife adımları atılmadı gibi bir görüntü var.
Hı hı. Evet.
En son mütekabiliyet yasası imzalamış.
Hı hı. Dün imzalandı.
Yani diğer ülkeler ne kadar vergi alıyorsa o kadar vergi vereceğiz gibi, vergi uygulayacağız gibi. Dolayısıyla çok korkulan düzeyde değil gibi o taraf.
Dediğiniz gibi piyasa birazcık da hani onu yumuşak olarak algıladı aslında. Ve hani ekstra da bir tepki görmedik. Bu sabah hani piyasalarda da sınırlı pozitif bir şekilde vadeli endekslerin işlem gördüğünü.
Hı hı. Onda biraz da şey etkisi var tabii. Jeopolitik risklerde azalma beklentileri de işte Rusya-Ukrayna konusunda biraz daha umutlar arttı diye söyleyebiliriz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O da özellikle olumlu yansıyor ki biz haricinde sektörel farklılaşmalar, hisse bazlı farklılaşmalar da yaratıyor. Dün Anadolu Efes, Enka tarafında mesela göze çarptı, pozitifti.
Evet. Oldukça evet pozitif havalar mevcuttu.
Onun haricinde bugünkü takvimden de bahsedelim istersen.
Hı hı. Piyasa katılımcıları anketi geliyor olacak bugün.
Evet, Euro bölgesine büyüme, Amerika perakende satışlar, sanayi üretimi gibi veriler var.
E, hı hı.
Yurt içinde o piyasa katılımcılarında sen şeyi belirtmiştin galiba, değil mi? En son
En son açıklanan veri %27 seviyesindeydi TÜFE beklentisi, yıl sonu TÜFE beklentisi.
bu yılın TÜFE beklentisi, evet.
Hani geçtiğimiz haftalarda zaten yukarı yönlü revize edilmişti. %21'den %24'e.
Geçen haftaydı galiba, değil mi?
Aynen geçen hafta.
Enflasyon raporunda Merkez Bankası tahminini yükseltmişti.
Aha. Hı hı.
Doğru diyorsun.
Hani bugün nasıl bir sonuç görürüz bilmiyorum ama hani piyasalar üzerinde hani çok ekstra bir farklılık olmadığı sürece ben çok da bir volatil hareket yaratacağını düşünmüyorum piyasa katılımcıları anketi verisinin.
Ya belki orada şeyi açabilirim birazcık. Hani Merkez Bankası'nın revizyonu biraz daha tabii şu açıdan majör. Hani demek ki önümüzdeki dönemde para politikasını daha sıkı veya daha gevşek mi tutacak ki bu şekilde yukarı yönlü revize ediyor gibi.
Hı hı.
Merkez Bankası o revizyonunda özellikle şeyin altını çizmişti. Bu bizim kontrolümüzde olmayan fiyatlarla ilgili beklentiler değiştiği için bu şekilde revize ettik.
Evet.
Bu bizim para politikamızda bir değişiklik sinyali değil. Bunun altını birkaç kere çizmişti. O önemli. Şimdi piyasa katılımcılarında da belki ufak revizyonlar olur ama böyle piyasada büyük bir oynaklık yaratacağını ben tahmin etmiyorum.
Hı hı.
Onun dışında yurt dışı veriler tarafında da özellikle ABD tüfe verisinden sonra artık hani muhtemelen beklentiler üzerindeki etkisi daha sınırlı olur ama yine de aslında önemli veriler.
Evet.
Hani Euro bölgesi büyüme, Amerika'da sanayi üretimi özellikle parite tarafında belki küçük hareketlilik yaratabilir.
Hı hı.
Euro bölgesi verisi saat 1'de, perakende satışlar 4.30'da, sanayi üretimi de 5'i çeyrek geçe gelecek. Ondan not düşmüş olalım. Biraz şirket haberlerine geçelim istersen.
Tabii ki SPK bülteni vardı. Halka arz yoktu dün. Sermaye arttırımları onaylanmış oldu iki şirketin. Onun dışında hani SPK bülteninde başka ekstra bir haber yoktu.
A1 Capital'la Dagi'nin bedelsiz sermaye arttırımları SPK tarafından onaylanmış.
Hı hı.
A1'in %400, Dagi'nin de %207 gibi.
Evet. Ya enflasyon muhasebesi sonrasında zaten bu oranların arttığını da hep söylüyoruz.
Doğru.
Doğal karşılıyoruz yani. Çok %900'lerde görüyoruz mesela.
Doğru diyorsun. Ve hisseler bölünecek.
Tabii ki.
Önümüzdeki günlerde süreç devam edecek. Şirket haberlerinde dikkat çeken bir Emlak GYO'dan belki bültende bahsedebiliriz.
Hı hı.
Bir iki tane projesiyle ilgili bu protokollerde bazı düzenlemeler yapılmış. Buradan şirketin alacağı gelir miktarında yukarı yönlü revizyonlar var diye görüyorum.
Hı hı.
Hafif pozitif ama çok genelde majör etkilemiyor. Bugün konut satışları açıklanacak bir de Türkiye'de TÜİK tarafından.
Evet.
O rakam, evet.
Son ay güçlü bir veri vardı aslında. %54'e yakın bir yükseliş vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Neden? İşte faiz oranları düşecek, sonra konut fiyatları artabilir düşüncesiyle 4-5 aydır biraz yukarı artışlar dikkat çekiyor konut satışlarında.
Hı hı.
Bu ayda da böyle bir şey olabilir. Belki hafif pozitif bir etki yaratabilir.
Hı hı.
Konut ağırlıklı olduğu için emlakta da diye hatırlatalım. Bilançolara geçelim istersen. Türk Traktör'le başlayalım mı?
Tabii. Tabii ki bir de isterseniz Türk Traktör'ün hani kap haberlerini konuşmuşken bu sabah açıklanan temettü haberini de belki ekleyebiliriz.
Tabii.
%7.2 verimlilik oranına denk geliyor. Türk Traktör'ün açıkladığı temettü brüt 48.47 TL. 2 Nisan'da ödeme gerçekleşecek. Yani bu da tabii ki evet pozitif olarak yorumlanabilir ama zaten hani temettü verimliliği yüksek olan bir şirket, çok da şaşırdık mı derseniz zaten hani düzenli olarak temettü ödemesi yapan bir şirket olduğu için.
Hesaplara 4 Nisan'da geçecek şekilde. Tabii. Ama tabii bilançoda biraz negatif noktalar var.
Evet.
Onu belki dengeler mi biraz diye yorumlayabiliriz belki.
Bilançoya geçeyim mi Banu Hanım?
Tabii Türk Traktör bilançodan bahsedelim.
Orada aslında biz negatif olarak değerlendirdik. Çünkü hem ciro tarafında hem net kar tarafında belirgin bir şekilde daralma vardı. Hani rakamları konuşacak olursak yıllık olarak söyleyeyim dilerseniz. 2024 yılında ciro %21 oranında daralırken net kar da %57 oranında daraldı. Net kar marjı %8.6 olarak gerçekleşti. Geçtiğimiz yıl %16 seviyesindeydi net kar marjı. FAVÖK'te 9.8 milyar TL olarak gerçekleşti. Orada da bir %48'lik daralma var. Hani operasyonel görünümde de zaten hem satış adetlerinde hem de üretim adetlerinde daralmanın olduğunu görüyoruz. Bu nedenden dolayı hani bu finansal sonuçları pek de sürpriz olarak yorumlamamak <laughs> lazım belki de. Bir de şey önemli bence, net nakitten net borca geçti.
Borca geçmiş şirket, evet.
Bu da bence kayda değer tabii ki.
Belki hani şey ekleyebilirim, hani satış adetlerindeki azalış zaten talepteki azalışı, şeyde bahsettin galiba değil mi?
Hı hı.
Artan kredi maliyetleri nedeniyle bir yavaşlamayı, talep yavaşlamasını gösteriyor.
Ha, onu söyleyecektim, evet.
Bir de marjlarda da çok ciddi daralmalar var. Yani bu geçen sene özellikle yüksek enflasyon döneminde hızlı bir talep vardı.
Hı hı. Evet.
Neden? İşte fiyatlar yükselecek, gelecek ay daha yüksek olacak fiyatlar, şimdiden almalıyım. O algı tabii ortadan biraz kalkınca ve faizlerin de yüksekliğiyle beraber adetlerde ciddi yüksek düşüş var ve marjlarda da çok ciddi bir daralma var.
Hı hı. Evet.
Bir de 2025 beklentileri nasıl traktörün? Onu da açıkladı.
Aslında orada birazcık daha negatif olarak yorumladık. Çünkü geçtiğimiz yıla göre orada birazcık daha kötü bir görüntü bekliyor. Traktör toplam satış adetlerinde 41 bin adet olarak, pardon, 44.490'dı geçtiğimiz yıl.
Evet. Şimdi 23-28 bin iç satış, 11-13 bin adet aralığında da dış satış bekliyor.
Hı hı.
Toplam yaklaşık işte 34-41 bin aralığına denk geliyor.
Evet.
Geçen senenin altında dediğin gibi.
Şeyi de ekleyelim ama tabii ki hani siz de söylediniz, önümüzdeki süreçte en azından birazcık daha belki pozitif olarak bakmak doğru olabilir. Çünkü hem küreselde hem de yurt içinde zaten para politikasının birazcık da hani orada gevşemeye yönelik olduğunu görüyoruz.
Yönlendirmeler de aslında o yönde. Hani bu durumda da tabii ki şirketin pozitif olarak etkilenmesini bekleriz. Faiz oranlarının düşmesiyle birlikte orada.
Biraz daha ama orta vadede değil mi?
Ya tabii yani en azından bence bir yıl sonra falan ki bir bilançoyu konuşursak daha pozitif olarak şeyler konuşabiliriz diye düşünüyorum.
Yani şimdilik özellikle beklentiler aşağı yönlü olduğu için çok güçlü bir sinyal almadığımızı söyleyebiliriz.
Hı hı.
Bir de Lila Kağıt dün finansallarını açıkladı. Orada da yine baktığımızda Ciro'da, faaliyet karlılığında, net kârda daralma var. Özellikle Lila Kağıt biraz ihracat odaklı da bir şirket.
Hı hı.
%70'in üzerinde bir ihracat oranı var. Geçtiğimiz çeyreklerde de aynı durum yaşandı. Kur artışı enflasyonun gerisinde kaldığı için orada yaptığı ihracattan elde ettiği gelirin TL bazlı büyümesi zayıf oluyor. Dolayısıyla orada zayıf bir tablo var. Türk Traktör'den farklı olarak Lila borçtan nakde geçti. Halka arz gelirinin katkısıyla ve Erzurum'da sürdürdüğü bir yatırım var.
Evet.
Bu yatırım iki faz halinde olacak.
Hı hı.
İlk fazda bir bobinler geliyor. Erzurum'a öyle planlanıyor yani. Kesilip paketlenip satışı yapılacak. İkinci aşamada da orada kağıt üretimi de gerçekleştirecek. Bu şekilde planlanmış durumda. Tamamlanması 2027 yılında olacak ve o dönemde marjlar üzerinde 500 baz puan kadar civarında bir iyileşme sağlaması beklentisi var.
Hı hı.
Dolayısıyla kısa vade görüntüsü zayıf ama orta vade görüntüsü bu yatırım dolayısıyla daha olumlu diye söyleyebiliriz. Bir de burada da yine enflasyon kur normalleşmesinden fayda sağlayacak şirketlerden biri diye belirtebiliriz belki. Bugün AGESA ve Albaraka sonuçlarını açıklayacak.
Hı hı.
Her ikisinde de net kar artışı bekleniyor. Onu söyleyebiliriz. Gelecek haftada Koç grubu şirketleri ve Koç Holding açıklayacak.
Evet.
Tüpraş, Ford, Aygaz var dikkat çeken.
Hı hı. Dün Tofaş açıklamıştı.
Genelde bunlarda biraz daha zayıf tablolar bekleniyor diye söyleyebiliriz. Endekse bakalım.
Önerilere geçelim ya da aynen endekse bakalım.
Hı.
Endeksi dün 9900 seviyesinin aşılması kısa vadede olumlu olarak yorumlanabilir bence ama zaten hani geçtiğimiz orta vadeli görünümde de 9900-10200 bandının sıkça konuşulduğunu görüyoruz. Dediğim gibi tam gerçekten evet hani burada iyi bir konsolide hareket mevcut.
Tam bir bant hareketi.
Yukarı yönlü hareketin güç kazanması için bence 10.000 puan bölgesi üzerinde bir kalıcılık sağlanması gerekir. Daha sonraki seviyeler ise 10.200 ve 10.400 seviyeleri olarak hani majör direnç seviyeleri olarak bunlardan bahsedebiliriz. Aşağı tarafta ise 9775 orada 100 günlük hareketli ortalamanın işaret ettiği seviye. Geçtiğimiz günlerde zaten sıkça bu seviyeden destek alışlarının etkili olduğunu görmüştük. Hani bu nedenden dolayı orada gerçekten güçlü bir destek seviyesi olduğunu söyleyebiliriz.
Dediğim gibi bugün için en azından 10.000 puan bölgesini takip ediyor olacağız. Bu seviyenin üzerindeki tutunmalar önümüzdeki haftaya da belki pozitif olarak başlamamıza neden olabilir. Tabii hafta sonunda ekstra olumsuz bir haber <laughs> görmezsek.
Tam tersi belki olumlu göreceğiz.
Ya da evet,
Ronnie'cim, yani bu jeopolitik risklerle ilgili belki anlaşmalar.
o zaman da tabii ki belki gap'li bir açılışta dediğiniz gibi 10.000 puan üzerinde tutunma olabilir.
O zaman dediğin gibi 10.000 üzerine hareket olabilir.
Önerilere bakalım mı?
Evet, lütfen.
Dün Çimsa dikkatimizi çekti. Kısa vadede birazcık kar realizasyonlarının etkili olduğunu görmüştük. Ama dün tepki alışlarıyla birlikte %2.80 oranında değer kazandı. Hani kısa vadede burada 51.30 TL bandının iyi bir destek konumunda olduğunu söyleyebilirim. Bugün de yine o seviye üzerindeki tutunmalarla birlikte alışlar etkili olabilir diye düşünüyorum. Yukarı tarafta daha önceden direnç seviyesi olarak takip ettiğimiz 55 TL seviyesinin aşılmasıyla birlikte bugün yukarı yönlü hareket gerçekleşebilir Çimsa tarafında. Eklemek istediğiniz var mı yoksa hızlı bir şekilde geçip sorulara mı bakalım?
Çimsa'da belki şeyi not düşebiliriz. İhracat ağırlıklı Çimsa. Biraz geçtiğimiz dönemde çimento fiyat artışlarının enflasyonun gerisine kalması zorlu bir görünüm yaratmaktaydı.
Hı hı.
Ama bir taraftan baktığımızda şirketin aslında ihracat tarafında bambaşka da bir hikayesi var.
Evet.
Hem İspanya Bunol hem İrlanda Mannok satın almaları geçen yıl tamamlandı diye hatırlatabiliriz belki.
Hı hı.
Bunlarla gelecek ek kapasite, ek gelir üretimi 2025'ten itibaren önemli bir inorganik büyüme sağlayacak.
Hı hı.
Bunlar pozitif hikayesi diye söyleyebiliriz.
İş Bankası dün dikkatimizi çeken hisseler arasındaydı. Burada 13.80 TL seviyesinin önemli bir direnç seviyesi olduğunu daha önceki yayınlarımızda göstermişiz. Bu seviyenin üzerinde bir kapanış gördük. Aynı zamanda dün kısa vadeli ortalamasını da iyi bir işlem hacmiyle birlikte aşmış oldu. Kısa vadede 13.80 TL seviyesi üzerindeki tutunmalarda yukarı yönlü hareketin devamı beklenebilir. Orada 14.80 TL kısa vadeli direnç konumunda bulunuyor. Geri çekilmelerde ise 13.80, bu seviyenin altında ise 13.65 TL seviyeleri burada yatırımcıların takip etmesi gereken kısa vadeli destek seviyeleri olarak göz önüne çıkıyor.
İş Bankası bizim temel olarak da beğendiğimiz hisseler arasında diye söyleyebiliriz.
Model portföyümüzde de yer verdiğimiz hisseler arasında dediğiniz gibi. Bir de son olarak bugün Şok Market'i önerdik. Orada da hani zaten BİM'e ve Migros'a kıyasla <laughs> oldukça zayıf bir performansın etkili olduğunu görüyoruz. E, Zaman zaman hani yukarı yönlü atakların etkili olduğu görülüyor şok marketlerde de. Dün de yine kötü diyemeyeceğimiz bir gündü. %1.70 oranında değer kazandı. Şurada azalan bir kanal mevcut. Hani yeniden orayı deniyor ve bu seviyede kabaca 40.50 TL seviyesine denk geliyor. Bugün bu seviye üzerindeki tutunmaların yaşanması halinde birazcık daha pozitif bir görünüm etkili olabilir. Şurada 100 günlük ortalaması 42.44 TL seviyesinden geçiyor. Bu da kısa vadeli direnç konumunda bulunuyor şok marketlerde.
40'a gelirse de stopla diyorsun.
Aynen.
Doğru mu gördüm? Ha. O da şu 10 günlüğe falan mı denk geliyor oralar?
Yani stop olarak aslında
O yüzden.
aynen 39.75 40, yani kabaca 40 TL seviyesi söylenebilir şok marketlerde.
Tabii temel olarak biraz diğer perakendelere göre marj daralmaları daha sert oldu.
Hı hı.
Neden marj daralmaları yaşıyor perakende şirketler? Özellikle işte vadeli alımlardan kaynaklanan yüksek komisyon giderleri gibi noktalar var.
Hı hı.
Her ne kadar gıda perakendesi aslında talep daralması nispeten daha az olacağı alanlar olsa da bir de ikinci şokun özellikle geride kalmasının sebebi şu yeni mağaza açılışlarında biraz yavaşlama sinyalleri vermesiydi. Şimdi belki bu dönemde hani pozitif ne söyleyebilirim diye baktığımda asgari ücret zammı beklentilere paralel geldi. Çok böyle aşırı bir sert bir şey hareket olmadı orada.
Hı hı.
Yani 40'lar 50'ler gibi bir büyüme yapılmadı asgari ücrette. Bu şok için belki hafif pozitif söylenebilir hani geçen yıla kıyasla. Onun haricinde hani özellikle 3. çeyrek marj daralması sonrasında 4. çeyrekte sonuçlarını cidden merak ediyorum.
Hı hı.
Umarım ki diğer sektöre daha paralel olur. Aynı şeyi sürdürmez, aynı trendi.
Gelen sorulara bakalım mı?
Lütfen, evet.
TAV gelmiş Banu Hanım.
Hı hı.
Bir TAV'la ilgili şeye bakalım. 18 Şubat'ta açıklayacak bilançosunu. Önce onu söyleyeyim. Şirketin hani genel olarak operasyonel görünümünde pozitif bir hava hakim orada. 3A yatırımı olarak adlandırdığı yatırımlarda devam ediyor. Yatırımların devreye alınmasıyla birlikte orada zaten önümüzdeki dönemlerde de ciroya pozitif katkısının devamının olacağını görebiliriz.
3A neydi? Şifre gibi.
Ankara, <laughs> Almatı ve Antalya olarak 3A olarak adlandırıyor şirket.
Anlattım. Evet.
Hani kapasite artışıyla birlikte tabii ki terminallerin kapasite artışıyla orada ciroya pozitif olarak yansımasını bekliyoruz. Belki şey kısa vadede şirket açısından önemli olabilir. Orada Rusya-Ukrayna savaşının hani Trump görüşmelerinden nasıl bir sonuç çıkacağı da şirkete pozitif olarak yansıyacaktır. Çünkü hani geçtiğimiz dönemlerde yanlış hatırlamıyorsam orada 7 milyonluk bir yolcu kaybına neden olmuştu bu savaş. Hani olası bir barış senaryosunda olumlu bir havanın olmasını bekliyorum.
Siz bir şey eklemek ister misiniz? Bir de beklentilerimiz var ama kısa bir tahmin yapmıştık. İsterseniz hani onları söyleyelim.
Valla güzel özetledin. Özellikle Rusya konusu önemli. Kısa vadede katalist olacak. Hani çok ilave söyleyeceğim bir şey yok. Hani TAV'ın sadece belki şey söylenebilir. Hani çok çeşitli ülkelerde, coğrafyalarda faaliyet göstermesinin faydası var.
Hı hı.
Almat'la beraber ticari portföy eklemesinin faydası var.
Hı hı.
Dolar bazlı gelir elde ediyor Almatı'da. Normalde işte Almatı olmasaydı Euro bazlı bir gelir ağırlığı olacaktı ki paritenin düştüğü dönemde belki olumsuz yorumlayabilirdik ama şu anda biraz daha korunaklı durumda diye söyleyebiliriz.
Hı hı. Teknik olarak ise 280 TL seviyesi yukarı tarafta takip ettiğimiz direnç konumunda bulunuyor. Aşağıda ise 265 TL seviyesi önemli bir destek konumunda. Bu seviyeler takip edilebilir diye yorumlayabiliriz. Vestel gelmiş.
Bence de Vestel'i diyecektim ben. Bu sabah bir haberi vardı. Bir dava süreciyle ilgili Whirlpool'la sürdürülen oradaki işte satış sonrası hizmetlerle ilgili yapılan bir anlaşmanın feshedilmesi sonrasında taraflar arasındaki bir dava süreci vardı.
Hı hı.
Tamamen Vestel lehine olacak şekilde sonuçlanmış diye gördüm ben.
Hı hı.
Vestel için hafif pozitif diye yorumlanabilir diye düşünüyorum.
Finansallar birazcık zayıf gelmeye devam ediyor ama orada zaten Avrupa tarafının oldukça büyük bir etkisi var.
E tabii. Evet.
Hani o nedenden dolayı çok da sürpriz değil.
Belki işte Avrupa faiz indirimlerine devam eder, sinyali güçlenirse oradan bir katalist olabilir.
Hı hı. Burada da pozitif bir ivmelenme olabilir dediğiniz gibi.
Avrupa'da özellikle PMI verilerinin genel itibariyle zayıf seyri nedeniyle sanki faiz indirimlerine mecbur görüntüsü vardı.
Hı hı.
Son yanlış hatırlamıyorsam son aylık bir PMI'de hafif iyi bir data gördük ama yine de çok sınırlarda zayıf görüntüsü.
Teknik olarak da zaten zayıf bir görüntü burada belli oluyor. Orada 100 günlük ortalama 65 TL seviyesine tekabül ediyor kabaca. Bu seviyenin ilk önce aşılması gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde burada halen yukarı yönlü hareketlerde zorluklar görebiliriz. Hangisini söylesek acaba? Burada gübre var, <laughs> mavi var.
<laughs> Lila'nın tekniğine baktık mı?
Onu konuşmadık aslında. Bilançoyu yorumladık sadece.
Temelini konuştuk. Hani bugün de bilanço sonrası tabii biraz hareketli olabilir belki.
Hı hı.
Detaylandırdık biraz önce zaten. Temel olarak finansal sonuçları çok parlak görünmüyor. Orta vadeli beklentileri var dedik.
Ya kısa vadede burada tepelerin yükseldiğini görüyoruz. Destek seviyesi olarak bence 24.70 TL seviyesi önemli bir seviye ama bugün için konuşacak olursak orada 25.20 zaten o da kapanış seviyesi. Bu seviyenin üzerindeki tutunmalar önemli olacaktır. Bu seviyenin üzerindeki tutunmaların olması durumunda orada 26.5 TL seviyelerinin test edilmesini görebiliriz. Bu seviyenin üzerinde de daha önceden test edilen seviyeler olan 28-29 TL bandı göz önüne çıkıyor lilak kağıtta.
Lila'da bir de temettü kararı vardı galiba, onu söylemedim ben değil mi?
Hı, evet, onu söylemedik.
1 Temmuz'da dağıtım yapılmasına karar verilmiş. Pay başına net 1.27 TL diye.
Belirtilmiş. Yani olumsuz finansallara rağmen hafif bir <laughs> dengeleyici diyelim, pozitif, biraz iddialı oldu.
Hı hı. Belki pozitif olarak bir etki yaratabilir bugün. Birazcık pozitif bir açılış görebiliriz.
Ama tekniği sen fena görmedin anladığım kadarıyla.
Yani aynen kısa vadede birazcık iyi bir görüntü hakim. Dediğim gibi 25 lira üzerindeki tutunmalar önemli olacaktır.
Çok güzel. Yani Lila'da tabii şeyi hiç bahsetmedik. Selüloz fiyatlarının hassasiyeti var. Selüloz fiyatları tamamen yurt dışından tedarik edildiği için selüloz biraz oraya bağımlılığı var. Talep ama güçlü olduğu müddetçe muhtemelen hafif bir gecikmeyle de olsa fiyatlara yansıtıyordur.
Hı hı.
O yüzden selüloz evet önemli bir mevzu ama şu anda en kritiği ihracat ve kur etkisi.
Evet.
Orada da enflasyon normalleşmesi önemli diye tekrar altını çiziyorum.
Vaktimiz aslında bitmiş.
Evet, seansa doğru yaklaşıyoruz.
9:54 olmuş.
O yüzden bugünkü programı kapatalım.
Şeyi ben hatırlatmak istiyorum. Türkiye Satranç Federasyonu işbirliğiyle düzenlediğimiz bir satranç turnuvasında bugün ev sahipliği yapacağız. Bu nedenden dolayı saat 14'te de bir canlı yayınımız olacak. Yatırımcılarımızın takip etmesini öneririm. Keyifli olabilir. Diyerek dilerseniz yayınımızı noktalandıralım. Herkese
Yarışmaya katılacak kişi isimleri
tabii ki onları da okuyayım ben.
Yağız Kaan Erdoğmuş değil mi?
Yağız Kaan Erdoğmuş, Vahap Şanal, Alparslan Işık ve Melih Yurtseven gibi Türkiye'nin önde gelen satranç sporcuları yer alacak.
Grandmaster. Evet, ilginç bir
Gerçekten bence takip edilmesi gereken bir etkinlik olabilir.
seyirlik. O zaman herkese iyi günler. Şimdiden iyi hafta sonları diliyoruz.
Görüşmek üzere.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.